Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. A M C hisseleri düşüş yaşarken yatırımcıların gözü birinci çeyrek raporunda. A M C'nin temel sinema işi bir süredir zarar yazan bir iş. Pandemi öncesinde, yayın hizmetleri ve bir dizi ev içi eğlence seçeneği, gözleri büyük ekrandan uzaklaştırdı. Hayal kırıklığı yaratan film listeleri, artan bilet fiyatları ve bir dizi başka faktör, A M C'nin işini zorlaştırdı. Pandemi bu sorunları yalnızca daha da kötüleştirdi, doğrudan kapanmalar ve film gösterimi gecikmeleri nakit akışı endişelerini artırdı. N C A K, güçlü pandemik yeniden açılış katalizörlerine işaret eden bireysel yatırımcılar, bu hisseyi hala beğeniyor. Her şeyden önce, yarın yatırımcıların takvimlerine kaleme alacakları önemli bir tarih olacak. A M C'nin dördüncü çeyrek sonuçlarını yarın bildirmesi planlanıyor ve uzmanlara göre rakamların büyük bir yatırımcı ilgisi olması muhtemel. Yatırımcılar, güçlü bir film listesi olarak görülen bu dönemde bilet satışlarının ve tavizlerin nasıl performans gösterdiğini izleyecek. A M C'den D O G E ve S H I B duyuruları geldi. Ek olarak, yaklaşan katalizör yatırımcılarının izlediği başka bir önemli katalizör daha var. A M C C E O'su Adam Aron bugün Twitter'da BitPay'in on dokuz Mart'ta yayına gireceğini belirtti. BitPay, şirketin ödeme için Dogecoin, D O G E, U S D ve Shiba Inu, S H I B, U S D gibi popüler kripto para birimlerini kabul etmesine izin verecek. Buna göre, bireysel yatırımcılar için bu katalizör etrafında muazzam bir ilgi var. Uzmanlara göre şu anda, piyasa bugün A M C için nispeten güçlü ileriye dönük beklentilerle fiyatlanıyor gibi görünüyor. A M C C E O'su Adam Aron, Twitter üzerinden yaptığı açıklamada, A M C I T, BitPay'in A M C online ödemeleri için on dokuz Mart'a kadar web sitemizde ve on altı Nisan'a kadar mobil uygulamalarımızda yayına gireceğini söylüyor. Dolayısıyla yakında A M C, Dogecoin ve Shiba Inu'yu kabul edecek, ifadelerini kullandı. Yazım sırasında S H I B yüzde dokuz virgül otuz dokuzluk bir yükseliş ile sıfır nokta sıfır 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 iki altı bir sekiz dolardan el değiştirirken Dogecoin, D O G E, yüzde yedi virgül yirmi dörtlük bir artış ile sıfır nokta bir üç dolardan işlem görüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.